EF uzunluğu dairenin çapı 2R dersek burası da eşitmiş 2R olur. EBD AE'ye eşit olduğu için 4R olur. Karenin bir kenar uzunluğu 8R olur. Alanı da 8R'nin parantez karesinden 64R kare olur. Burada 4 tane dikdörtgen var. Uzun kenarı 4R, kısa kenarı da 2R'dir. Bunları çarptıktan sonra 4 ile çarparsak dikdörtgenlerin alanını buluruz. Pi r kare dairenin alanı 4 tane var. 4 ile çarptığımızda da dairelerin alanı. Bu toplamı 64R kareden çıkardığımız zaman 32R kare eksi 4 pi r kare olur. O da 16 eksi 2 pi verilmiş. Ya bunları eşitleriz ya da diğerlerini. Buradan r değerini 1 bölü kök 2 olarak buluruz. Karesinden de 1 bölü 2 gelir. ABCD karesinin alanı istendiği için 64R karede buraya 1 bölü 2 yazdığımızda sonuç 32 olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir. Paralel şekilde çektiğimiz zaman burada bir dik üçgen oluşuyor. CD uzunluğu buraya eşittir ve 4'tür. Burada R diğer tarafta da 7R olduğu için çıkarttığımızda şuradaki parça 6R olur. İkisinin toplamı R artı 7R'den 8R olur. Önceki zaten 8R idi. Bir fazla olduğuna göre 8R artı 1'dir. Pisagor teoremini uyguladığımız zaman ikinci derece denklem elde ediyoruz. Çarpanlara ayırma uyguladığımızda da bu karşımıza çıkıyor. R negatif olamayacağına göre bunu iptal ediyoruz. R buradan 1 bölü 2 çıkar. Daha sonra da çevreler toplamı sorulmuş. 2pi parantezinde R artı 7R'den 8R olur. 1 bölü 2 yazar. İşlem yaparsak çevreleri toplamını 8pi buluruz. Doğru cevap D seçeneğidir. AB'ye yatay şekilde birleştiriyoruz. Burası 13, burası da 12 olduğuna göre dik olduğundan 5, 12, 13 üçgeninden yarıçaplar farkı burada 5 olur. Yatay olarak 7 birim ötelendiğinde 12'den 7 çıkardığımızda burası 5 olacaktır. Burayı da yine 5 bulduğumuza göre burada merkezler arası uzaklık buna göre 5 karekök 2 olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Şekle baktığımız zaman burada 4 tane dairenin uç uca eklendiğini görüyoruz. Aynı hizada olduğu için. Bunun bir tanesinin yarıçapına R dersek 4 tane çap yapar. Karenin bir kenarı yani 8R'dir. Buna göre çevre 4 çarpı 8R'den 32R olur. Taralı bölgeye baktığımız zaman çevre dışarıdan karenin çevresi, içeriden de dairenin çevresidir. Taralı alanı çevreleyen yer. 6 tane daire olduğu için 6 defa bu tekrarlanır. Kare artı dairenin 6 katı dediğimizde uzunluk bu olur. Şimdi burada önce R'leri sadeleştirelim. Sonra da 4 ile sadeleştirebiliriz. Burası 12 olur. Diğer tarafta 3, alt tarafta da 8 olur. Yani 3pi artı 12 bölü 8'den doğru cevap A'dır.
M noktasının koordinatları bu verildiğine göre buradaki y bileşeni aynı zamanda M'nin yüksekliğidir. Buradaki ordinat. Yani yarıçap 4 oldu. Burada AK yayını bulmak istersek çeyrek çember de yay olduğundan dolayı burada çevrenin 4'te 1 yapar. 2pi çarpı r bölü 4'ten 2pi olur. Bu şekilde döndürdüğümüz zaman A noktası alt noktaya gelir. B y eksenine dayanır. Buna göre O'dan A'ya kadar olan bir uzunluk ortaya çıkar. 2pi kadar sol tarafa yanaşma olduğu için burada geriye sadece 6 kalır. Toplam AB çaptır. 8 oldu. Pisagor teoremini uyguladığımız zaman OB uzunluğu da buna göre burası 8, 64 eksi 36'dan 28 olur. Karekökünü aldığımızda 2 karekök 7 olur. M noktası tam ortada olduğu için buradaki parça da 2 eşit olarak parçaya bölünür. Yani M'nin yüksekliği bunun yarısıdır. Kök 7 olur. Doğru cevap C'dir. CD uzunluğu 48 olduğuna göre yarısı 24'tür. Eşit olarak bölünür. Çap 50 olduğuna göre yarı çap da 25'tir. OD de yarı çaptır. Bu da 25'tir. Burası dik olduğundan dolayı 7, 24, 25 üçgeninden bu parçayı 7 buluruz. OR yarı çap olduğu için geriye 18 kalır. Katladığımız için şu noktadan R üssüne kadar yine 18'dir. 7'si burada olduğu için kalan 11'dir. O noktasından S'ye kadar yine yarıçaptır. 25'ten 11 çıktığında 14 kalır. Buradaki parçaların oranı isteniyor. OR üssü 11'dir. R üssü S de 14'tür. Oran 11 bölü 14 olur. Doğru cevap E'dir. ABC eşkenar üçgenini çiziyoruz. AD çapını burada çizdikten sonra çemberi yerleştirdik. Buradaki yeşille çizdiğimiz yerler kirişler çapı gördüğü için buradaki çevre açılar 90 derece oldu. Öyleyse bunlar dik gelen doğru parçaları. 60 olduğu için 30-60-90 üçgenleri çıktı burada. Buna göre 3 ve 5 olduğu için 3 bölü 2, 5 bölü 2 oldu. Buradaki parçalarda bunların kök 3 katları olacak 60 derecenin karşısındaki kenarlar olduğu için. 30 30 daha 60 yapar. 180'den çıkarınca 120 olur. E ile F'yi birleştirdiğimiz zaman burada bir kosinüs teoremi uygulanacak üçgen çıkar. EF uzunluğu için kosinüs teoremini uyguladığımız zaman uzunluk 7 kök 3 bölü 2 çıkacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Top burada aşağıya doğru hareket ederken 3 tane hareket yapar. 3 çeşit hareket. Yan tarafa gider, paralel olarak aşağıya iner. Tam köşede de bu şekilde 90 derecelik yay çizer. Buraya geldiğinde merkez tam bu hizaya geldiği andan itibaren gider. Burada yarıçap 4 olduğu için ortaya gelene kadar toplam 30 santimden 4 santim eksik ilerleyecektir. Öyleyse yatayda gittiği zaman 26 olacaktır. Aşağıya inerken de aynı şekilde buradan itibaren yarıçap kadar yukarıda olduğu için şuraya geldiğinde 30 eksi 4'ten yine 26 olacaktır. 1, 2, 3, 4. 4 çarpı 26'dan 104 yatay ve dikey santimetre gidiştir. Burada iki tane çeyrek daire yayı çizer. Bu noktaya geldikten sonra aşağıya doğru indiğinden dolayı 90 derece var. Öyleyse 2pi çarpı yarıçapımız 4. 2 tane çeyrek daire bir yarım daire yaptığı için 2'ye böleriz. Buradan da 4pi uzunluğunda bir mesafe kat eder. Buna göre toplam gideceği 104 artı 4pi'dir. Doğru cevap A seçeneğidir.